Tertemiz olmaya çalışın. Çünkü dünyaya bakacak pencere kendinizsiniz. Kötülüğün zaferi için gerekli olan tek şey, tüm o iyi adamların hiçbir şey yapmadan oturmasıdır. Zihninizi kirleten insanlardan uzaklaşmayı öğrenmeye olgunluk denir. Mantığı kullanmayı reddeden biriyle tartışmaya girmek, bir cesede ilaç tedavisi uygulamaya benzer. Özgür bırak günlerini. İyi ki yaşamışım, yaşamışım da değişmişim, değişmişim de öğrenmişim, öğrenmişim de ilerlemişim de. Bir insan birini yalnızken hatırlıyorsa sevmemiştir. Ansızın aklına getirip yalnızlaşıyorsa işte o zaman sevmiştir. Hayat bir hikaye gibidir. Ne kadar uzun olduğu değil, ne kadar güzel olduğu önemlidir. Dünyadaki en önemli şeylerin çoğu hiç umut gözükmediği halde denemeye devam eden insanlar tarafından gerçekleştirilmiştir. Psikoloji diyor ki, problemlere odaklanırsanız daha fazla problem sahibi olursunuz. Olasılıklara odaklanırsanız daha fazla fırsat yakalarsınız. Tüm korkular geleceği hayal ederken ortaya çıkıyor. İşleri ertelemek de bu korkuyu doğal olarak artırıyor. Çok geçmeden hepimiz yorulmuş, bıkkın beyinlere yüklenen meşgul kafalar haline geliyoruz. Çok fazla gelecek kaygısı insana bunu yaptırıyor işte.